Merhabalar efendim. Emir Sultan Hazretleri bitmeyen akçe. Emir Sultan Hazretlerinin çok talebesi var. Çoğu da fakir. Geçimlerini de kendisi sağlıyor. Uzak yerdeki talebeleri her hafta sonu gelir, ihtiyaçları kadar para alır giderler. Yine bir hafta sonu uzaktaki talebelerden biri geldi. Emir Sultan'a sordu. Öbür kardeşlerimiz, Emir Sultan sordu. Öbür kardeşlerimiz nasıllar? Himmetinizle hepsi afiyetteler efendim. Zat-ı halinize duacıdır dedi. Pekala buyurdu. Sonra cebinden bir akçe çıkardı, verdi talebeye. Arkadaşlarına selam söyle, baş üstüne hocam dedi. Bu bir akçeyi iyi muhafaza edin. Her ne lazım olursa bununla alın. Peki efendim. Biz dünyada olduğumuz müddetçe bu size kafi gelir buyurdu. Bununla rahatça geçinin, kimseden de bir şey istemeyin. Baş üstüne hocam dedi. Ellerini öptü ve ayrıldı. Yerine döndüğünde sordu arkadaşları. Hocamız nasıllar? Çok iyiler ve size selamı var. Selam söyleyince hep birden ayağa kalktılar ve aleyküm selam dediler ve sordular. Bir şey buyurdu mu? Evet, çok mühim bir şey söyledi. Ne dedi? Emir Sultan'ın verdiği o bir akçeyi çıkardı cebinden. Şu akçeyi gönderdi. Bununla iktifa edin dedi. Bu öyle hareketli bir akçedir ki, böyle bereketli bir akçe ki ne kadar harcasanız tükenmez buyurdular. Gençler şaşırdı. Evet, her ihtiyacınız bu akçeyle alın, kimseye muhtaç olmayın. Ben hayatta olduğum müddetçe bu akçe bitmez buyurdular. Onlar bir kutunun içine koydular akçeyi. Her şeyi o akçeyle alıyorlardı artık. Hiç tükenmiyordu. Zira harcadıkça yerine başkası geliyordu. Ama ne zaman ki vefat etti Emir Sultan, akçe de bitti, tükendi o zaman efendim. Fi emanillah.